Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle G O R A ile sözcük doğrulama yirmi beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Queen ile başlıyoruz.
Tamam.
Oku bakayım.
Queen.
Queen.
Evet, olmaz.
Babacım.
Olmaz.
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım.
Queen olmaz.
Ee, A O N olmaz ya.
Evet. Quarter olmaz.
Bir ülke.
Evet. Piş olmaz.
Pişkin gibi.
Evet.
Pişkin gibi.
Evet.
Babacım.
Fısi olmaz.
Fisi.
Press I S H. That's great.
That's right.
Ear.
Babacım.
A R.
X R olmaz.
Uh-oh. Ear. Press the correct key. B C A R.
Kar olmaz. Ear.
Uh-oh. Ear. Press the correct A R.
Ağır ne Oğulcan ya?
Uh-oh. Walk.
Ağır ne ya?
Press the correct key.
Babacım.
W O L R N.
Warm.
Olmaz solucan.
Evet. Yürümek. Walk.
Babacım. Wolf, wolf, wolf. Kurt.
W O L S.
Wolf olur mu Oğulcan ya?
<coughs> Olmaz.
Walk.
Kurt.
Evet.
Son hakkın.
Son hakkın.
Oku bakayım. Oku bakayım.
P.
Wasp.
Uh-oh.
Şunu daha iyi duruyor.
Island.
Baba.
I S L A N D.
Island olmaz Oğulcan ya.
Oops. Island.
Islakt.
Evet.
I S L A N D. Excellent.
Excellent.
Evet.
Rain.
Baba.
Efendim.
R A D.
Oku bakayım.
Raid değil. Rain.
Oops.
Sinek ilacı. Böcek ilacı.
Evet.
Press the correct R A
Babacım. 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 Babacım.
E.
Rake olmaz.
Oops.
Tırmık.
Rain.
Evet.
Tırmık.
Press R A I N. Excellent.
Excellent.
Wallet.
Babacım.
W A L R E S.
Walrus da olmaz.
Uh-oh.
Morse.
Wallet.
Morse. Babacım.
Efendim.
Oku bakayım.
Press double A
Oku bakayım. Ayı. Babacım oku bakayım.
Evet.
Oku bakayım.
N T E D.
Oku bakayım.
Wanted da olmaz.
Uh-oh.
Eti wanted.
Wallet.
Eti wanted.
Evet.
Press the correct key.
Wanted.
Double A L E T.
Wanted. Eti wanted.
Good job.
Evet.
Car.
Babacım.
Press the correct C.
Babacım. Oku bakayım.
A.
Oğulcan ne o ya? Ca.
Uh-oh. Car.
C A A.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct C.
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku.
A Q.
K, Q nasıl okurum ben onu ya?
Oops. Car.
Babacım. Oku bakayım.
Press the correct double A R.
Türkçe war. Savaş.
Evet.
Oops. Peach. Press the correct key.
Oku bakayım.
Tamam.
P
Oku bakayım. Oku bakayım.
E
Oku bakayım. Oku bakayım. Okumuyor. E, uzak.
A
Okuyorum Oğulcan, oradan ters geliyor.
I.
Okuyamam. Piaçi.
Uh-oh. Peach.
Piyaçi olmaz ya.
Evet.
P E A C I.
Gene piyaçi.
Uh-oh.
Evet.
Peach.
Bak piyaçi olur mu ya?
Press the correct P E A C I.
Olmaz.
Ama üç kere aynı şeye basılmaz.
Oops.
Evet.
Van.
Piyaçi olmaz diyorum sana.
Evet.
Press the correct key.
Babacım. Oku bakayım.
Efendim.
Burasındaki ne? Kamyonet.
Van. Press the correct key.
Van, evet.
Kamyonet oku bakayım. Kamyonet. Kamyonet. Babacım. Babacım oku bakayım. Kamyonet.
T T R.
T T R ne Oğulcan ya?
Uh-oh.
Kablo
Van.
Evet.
tarzı şey gibi.
Evet.
Press the correct
Kablo tarzı gibi.
Evet.
key.
Oku bakayım.
A T V.
A T V.
Arazi motosikleti.
Uh-oh.
Evet.
Aynı zamanda televizyon kanalı.
Van.
Evet.
Press the correct key.
Alan, Kim Milyoner Olmak İster vesaire.
Evet.
Alan, televi-, e, Kim Milyoner Olmak İster vesaire.
V A N. That's great.
Evet.
River.
Hmm.
Press the correct key.
Baba oku bakayım.
R A I N O.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Rhino.
Uh-oh.
Rhinoceros.
Evet.
River. R I V E R. That's great.
That's right.
Arm.
Babacım.
A N T.
Ant.
Karınca, karınca.
Uh-oh.
Evet.
Arm.
Babacım.
Press the A T M.
A T M.
Oops.
Paramı yatırıyoruz A T M'den.
Arm.
Evet.
Babacım son hakkın.
Press the correct A E.
Axe.
Balta.
Evet.
Uh-oh. Banana.
Hı.
<clears throat>
B L E A C H.
Bleach.
Çamaş-, çamaşır suyu.
Uh-oh.
Evet.
Banana. Press the correct key.
Babacım.
B A Y G O N.
Baygon.
Ne markası?
Oops.
Sinek ilacı.
Banana.
Sinek ilacı, böcek ilacı.
B A
Evet.
Çok eski bir sinek ilacı.
N A N A. That's great.
Evet.
Evet.
Heart. Press the A Y E N A.
Hyena.
Oops.
Sırtlan.
Heart.
Evet.
Babacım.
Press H I P P O.
Hippo.
Su aygırı, hipopotam.
Oops.
Evet.
Heart. H E A R T. Good job.
Good job.
Evet.
Juice. Press the N.
O ne olacak ya? M M M M M M M M.
Oops. Juice.
Babacım.
Press the correct key. S S Y T R E W. Uh-oh.
Nasıl okuyacağım ben onu? You
Juice.
Babacım son hakkın.
Press the correct key.
Oku bakayım.
Q Q Q Q Q.
K K K Q.
Uh-oh.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Octagon.
Beş tane Q.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
O S T R I C H.
Ostrich.
Uh-oh.
Deve kuşu.
Evet.
Octagon. Press O C T O P U S.
Octopus.
Oops.
Ahtapot.
Evet.
Octagon. O C T A G O N. Good job.
Good job.
Good job.
Glasses.
Babacım.
Glasses.
Press the S C A L P E L.
Oku bakayım. Oku.
Oops.
Neşter, bisturi hepsi aynı kelime.
Glasses.
Evet.
Press the correct
Scalpel demek.
Evet.
key.
Oku bakayım, oku bakayım.
G L A S S A S.
Oku bakayım. Hmm.
Glasses.
Oops.
Avansas gibi.
Evet.
Glasses.
Son hakkın.
T R E N A D E.
Grenade gitti.
Oops.
Evet.
Leaf.
El bombası.
Evet.
Press the correct L E A S. That's great. Train.
Babacığım.
T R T
Efendim.
Babacığım.
I N.
<laughs> Oku bakayım. T R T in.
Oops.
Evet.
Train. Press the correct key.
T R T in. Evet.
Evet.
T I G E R.
Tiger olmaz.
Uh-oh.
Evet.
Train.
T R A I N.
Tren.
Good job.
Evet.
Scissors. Press the S C O R P I O N.
Baba.
Scorpion.
Oops.
Akrep.
Evet.
Scissors. Press the correct S O S
Babacığım oku bakayım. Ya müzikten müzikten telif geldi.
Tamam. Gelmez.
T double A R E.
Software.
Oops.
Yazılım.
Evet.
Scissors.
Yazılım.
S C I S O R S.
Yazılım.
Evet.
Good job.
Good job.
Evet.
Map.
Oku bakayım.
Press N A L.
Mall.
Uh-oh.
Mal.
Map.
Mal. Babacığım oku bakayım.
Press the N A N.
Oku bakayım.
Evet.
Man olur mu ya? Adam.
Olmaz.
Uh-oh.
Adam mı?
Evet.
Harita.
Map.
Evet. Map.
N A T.
Matt gitti.
Uh-oh.
Evet.
Vase. Press the correct key.
Oku bakayım.
V I A.
Hı.
Wise.
Uh-oh.
Visa.
Evet.
Vase.
Visa.
Press the correct key.
Vize kredi kartı. Hı.
V E I L.
Wheel.
Oops.
Duvak.
Vase.
Duvak.
Evet.
Press the correct key. V A S E. That's great.
That's right.
Zoo.
Oku bakayım.
Z L O.
Zulu.
Uh-oh.
Zlo olmaz.
Evet.
Zoo.
Oku bakayım.
O O.
Oo.
Oops.
Üç tane onun ne işi var?
Zoo.
Ups diye okudu al.
Press the correct key. Z
Ups diye okudu al.
Evet.
O O. Good job.
Evet.
Evet.
Zipper.
Oku bakayım.
Z E N I T H.
Zenit.
Oops.
Saat markası.
Zipper.
Evet.
Z O N B I E.
Zombi.
Oops. Zipper.
Zombi. Zombi.
Hı hı.
Press B I P P E R. Excellent.
Zipper.
Hat.
Oku bakayım.
H O T.
Hat.
Oops.
Sıcak.
Hat.
Evet.
Sıcak. Babacım.
A R T.
Hit.
Vurmak olmaz ya.
Uh-oh. Hat.
Evet.
Oku bakayım.
A Y T.
Hayat.
Oops. Bird.
Hayatın kısaltması H Y T ne ya?
Press the correct key.
Evet.
B I T I I R I.
<laughs> Yanlış. Yanlış.
Biri.
Oops.
Kim o biri?
Bird.
Yok. Kuş.
Press the correct key.
Evet.
B I R Oops.
Bira.
Bird.
Biz biracıyız.
Press the correct key.
Evet.
Bira bu kapağın altında idi.
B I R D. Excellent.
Evet.
Grape.
Babacığım.
Press the correct A R A P E.
Efendim. Arape.
Uh-oh. Grape.
Arape.
H R A P E.
Kendin oku. Haşrape.
Evet.
Uh-oh.
Haşrape.
Grape.
Evet.
Evet.
Son hakkın.
K R A P E.
Krape.
Oops.
Gitti.
Xylophone.
Gitti, gitti, gitti.
Press the correct key.
Ksilofon çıktı.
Evet.
Oku bakayım.
P E E B B
Gitti, gitti.
Oku bakayım.
O A T.
Oku bakayım.
Speedboat.
Oops.
Sürat teknesi.
Ne?
Xylophone.
Değil o. Xylophone.
Press the correct key.
Bak, oku bakayım.
S I L O P A O N E.
Xylophone.
Oops.
Whoopster.
Xylophone.
Evet.
I falan yok.
Evet.
I falan yok.
Press the correct
Evet.
Y var.
Evet.
S Y L O A O
I falan yok.
Evet.
I falan yok.
N E. That's great.
Y var.
Evet.
Umbrella. U M B R E L Q.
<laughs>
Umbrella Q.
Uh-oh.
Q.
Umbrella.
Q. Babacım.
Press U K B R E L A.
Umbrella.
Oops. Umbrella.
Akbrella.
Evet.
Birleşik Krallık Brella.
Press U M B R E L L
Evet.
Birleşik Krallık Brella.
A. Excellent.
Evet.
Circle. C E L E R Y.
<laughs>
Celery.
Oops.
Kereviz.
Circle.
Evet.
Babacım.
Press the correct key.
Oku bakayım.
C O S I B N N.
Coffin.
Tabut.
Uh-oh.
Evet.
Circle.
Tabut.
Evet.
Son hakkın.
Press C A R P E T.
Karpuz. Üçüncü hakkına gitti.
Oops.
Evet.
Duck.
Halı. Evet.
Evet.
Press the correct key. D A R K.
Dark.
Uh-oh. Duck.
Karanlık. Babacım.
Press the D Q C K.
Oğulcan ben onu okuyamam.
Uh-oh.
Hep Q. Hep Q.
Duck.
Evet.
Hep Q. Evet.
Press the correct R
Evet.
Oku bakayım.
A E A.
Rhea.
Oops.
Son hakkına gitti.
Evet.
Lamp.
Press the correct key.
Oku bakayım. Oku bakayım.
B A D O.
Zado.
Oops. Lamp.
İspanyolca.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct S A P.
F F M P.
Oops. Lamp.
İki tane F olmaz ya.
Evet.
Press the correct L A M P. Excellent.
Harika.
Evet.
Icebox. I C E B X.
I S P X X.
Oops. Icebox.
Ice.
Press the correct key.
Babacım.
I R A E L.
Israel.
Oops.
İsrail.
Icebox.
Evet.
I C E B O X.
İsrail.
Excellent.
Harika.
T.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
T T N E T.
T T Net.
Oops.
<laughs> Ne markası? Ne markası?
Press the correct key.
İnternet markası.
T E R E T A.
T T Net. Evet.
Evet.
Excellent.
T T Net.
Airplane.
Evet.
Baba.
Press the correct X C I D E N T.
Accident.
Oops.
Kaza.
Airplane. Press the correct key.
Babacığım. Babacığım.
A N S C O N D A.
Anaconda.
Olmaz.
Oops.
Evet.
Airplane.
Bir yılan. Bir yılan türü.
Press the correct key.
Büyük bir yılan.
A I R P L A N E.
Evet. Airplane.
Excellent.
Uçak.
Book.
Oy.
B O S S.
Boss.
Patron.
Uh-oh.
Evet.
Book. Press B A L.
Ball.
Top.
Uh-oh.
Evet.
Book.
Top olmaz. Son hakkın. Kaç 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 kaç.
Press B E R N.
Burn.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Cup.
E.
Enerji içici markası.
Press the correct key.
Veya yanmak.
Evet.
Veya yanmak.
P. Good job.
Evet.
Hexagon.
Veya yanmak.
Evet.
Veya enerji içici markası aynı zamanda yanmak.
Press the correct key.
Evet.
Yakmak daha doğrusu.
Evet.
Yanmak mı kitap mı? Yanmak mı kitap mı?
Kitap.
Babacığım oku bakayım.
H A R N E S.
Harness.
Oops.
Koşum takımı.
Hexagon.
Evet.
Press the correct key.
Oku bakayım.
A E R I N G.
Hearing.
Oops.
Ne dedi?
Oops dedi tabii ki.
Hexagon.
Ringa balığı.
Evet.
Press the correct key.
Ringa neydi?
İnci balığı da derler galiba ona.
Ringa balığı.
Evet.
Bir balık türü mü? Herring.
Hayır.
A
Altıgen.
Altıgen.
A O N.
Herring. Evet.
That's great.
Evet.
Star.
Oku bakayım.
S W A N.
Sual.
Oops.
Cool ups der.
Evet.
Star.
Oku bakayım.
Press the S E A L.
Okuyayım bakayım hadi. Siyah.
Fok balığı.
Uh-oh.
Evet.
Star.
Fok balığı.
Evet.
S T A R. That's great.
<coughs>
Excellent.
Moon.
Evet.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct key. T O O N.
Good.
Uh-oh.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Moon. A O O N.
Hun. Olmaz. İki kere av der.
Uh-oh.
Evet.
Moon. Press W O O N.
Wun. Gitti.
Uh-oh.
Evet.
Strawberry. Press the correct key.
Oku bakayım.
S U N S C R E E N. Oops.
Sunscreen, güneş kremi.
Evet.
Strawberry. Press S H W E P P E S.
Schweppes içecek markası, gazlı içecek markası.
Uh-oh.
Evet.
Strawberry. Press the correct S A I P W R E C K.
Son hakkın Shipwreck. Üçüncü hakkına gitti.
Oops.
Gitti mi?
Newspaper.
Gitti tabii ki.
Tamam, hadi gözün aydın.
E, gemi enkazı.
Press the correct key.
Evet.
Gemi enkazı.
C E N T I P E D E.
Centipede. Çıyan olur mu ya?
Oops.
Olmaz.
Newspaper.
Çıyan olur mu ya?
Olmaz bir tanem.
Press the correct key.
Baba. Bak bakayım.
A U N I D I S I R.
Humidifier olmaz.
Hava nemlendirici A O diye okudu.
Uh-oh. Newspaper.
Evet.
Press the N E S P A P E R. Good job.
Good job.
Evet.
Jump. J A I L.
Jail.
Jail.
Oops.
Hapis,
Okay.
Jump.
cezaevi hepsi aynı kelime.
Evet.
Press J U M P.
Hapis, cezaevi hepsi aynı kelime.
That's great.
Evet.
Needle.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Press the N E S T E A.
Oku bakayım.
Nesti olur mu Oğulcan ya?
Soğuk çay markası.
Uh-oh.
Soğuk çay.
Needle.
Evet.
Nesli'den soğuk çay.
Press the correct key.
Evet.
Babacım.
Tamam oku.
N E C D E T.
Necdet ne Oğulcan Necdet ya?
Uh-oh.
Erkek ismi.
Needle.
Evet.
Press the correct key.
İki kere o dedi bak.
Evet.
N E D L E. That's great.
That's right.
Evet.
King.
Oku bakayım.
K I N I.
Kini, kını ne Oğulcan kını ya?
Oops. King.
Kını.
Evet.
Press the correct K I double I.
Kiwi.
Oops.
Kiwi meyve.
King.
King son hakkın değil mi? Bak ona göre.
Press A I A.
Kına.
O.
Kına gitti, o da gitti gitti.
Telephone.
Kına.
Press the correct key.
Baba. Oku bakayım.
T E L E S C O P E.
Teleskop olur mu ya?
Telefon uzay.
Uh-oh.
Evet.
Telephone.
Oku bakayım.
T E L E V I I O N.
Television. T V, televizyon hepsi aynı kelime.
Uh-oh. Telephone.
Evet.
Cellphone yaz son hakkın diye.
L L E A O N E.
Cellphone son hakkın da gitti.
Uh-oh.
Evet.
Pen.
Cep telefonu değil, normal masa telefonu arkadaşlar.
Press the correct key.
Evet.
Evet.
P E N. Good job.
Cep telefonu.
Cat.
Evet.
Evet.
Oku bakayım, oku bakayım.
Press the correct key.
Oku.
A A T.
İlk sat olmaz ya.
TürkSat gibi ne öyle?
Evet.
Y A T.
Yat.
O da olmaz.
Olmaz.
Uh-oh.
İki kere av dedi bak.
E.
Bir fil.
Press the correct key.
Evet.
T T R.
T T R olmaz.
Ne öyle kablo markası gibi ya.
Uh-oh. Elephant.
Cat. Evet.
Press the correct key. E N V E L O P E.
Oku bakayım.
Envelope.
Uh-oh.
Zarf.
Elephant.
Zarf.
Press the correct key.
Zarf.
Evet.
Zarf. Evet.
Evet.
L E V A T O R.
Elevator, asansör.
Oops. Elephant.
Asansör. Asansör.
Press the
Evet.
Evet.
E L E P A A N T.
Fil, fil.
That's great.
Evet.
Question. N N.
Sekiz tane ne?
Oops.
Okunmaz ya.
Question.
Evet.
Press the correct key. G A Z E T E T V.
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım.
Gazete T V o ne olacaksın ya?
Oops. Question.
<laughs> Newspaper T V.
Press the correct key.
Evet.
Oku bakayım son hakkın.
Y I L D I C T V.
Oku bakayım son hakkın.
Yıldız T V.
Oops.
Ups der tabii ki.
Square.
Evet.
Press the correct key.
Yıldız T V, T V televizyon kanalı mı? Star T V.
Evet. Star T V onun gerçek adı ya.
Ups der tabii ki.
Evet.
S E R.
A I E L D.
Shield. Kalkan.
Hı hı.
Square.
Kalkan.
Evet.
Yıldız T V Upster tabii ki.
Press the correct key.
Upstar tabii ki.
S H O W E R.
Shower. Duş.
Uh-oh.
Duş.
Duş.
Square.
Duş.
Duş mu duş mu?
Duş şeyle.
Press E
Bence J ile ya.
Ş.
O W E R. Uh-oh.
Shower.
Son hakkın da gitti yanlışlıkla.
Ambulance.
Bilerek yaptı.
Press the correct key.
Evet. Niye bilerek yapıyorsun?
A R
Oku bakayım.
C O R D I O N. Oops.
Accordion.
Akordeon.
Ambulance.
Evet.
Ambulans o.
Press the correct key.
Oku bakayım.
A I R C U
Evet, ambulance.
Oku bakayım.
R I S R.
Oku bakayım. Ay, oku bakayım.
Air Purifier olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. Ambulance.
Hava temizleyici.
Evet.
A N B U L A N C E. Excellent.
Harika.
Evet.
Hair. Press the correct key.
Oku. Oku.
Okuyorum.
P O R T.
Port.
Uh-oh.
Liman.
Evet.
Hair.
Liman. Evet.
P E A R. That's great.
That's right.
Kite.
Oku bakayım.
Press the correct key.
Kayıt, kayıt, kayıt. K
S I T E.
Site değil.
Oops.
K.
Kite.
Site değil daha doğrusu. Kite.
K.
Press the T.
K. Evet.
Evet.
Good job.
Oku bakayım.
Frog.
<laughs> Ha, frog çıktı.
Press the correct key.
Evet.
S O G.
Flock.
Oops.
Olmaz.
Frog.
Olmaz.
Evet.
Flog. Flog ne? Flog ne?
Press the correct key.
Ne bileyim ben flock ne işte bulup bulup yazıyorum Oğulcan ya.
Kırbaçlamak diye bir Türkçe kelime.
Frog.
He.
Press the correct key.
Baba.
S R T T.
Efendim.
Fır Allah'ım.
Uh-oh.
Evet.
Frog.
Evet. Evet.
Evet.
Press the correct key.
Okunmaz. Okunmaz.
Evet.
Babacığım.
Okumam.
S A R T.
Fart. Evet.
Uh-oh.
Evet.
Fart.
Pentagon.
Evet.
Fart olmaz.
Press the correct key.
Frog. Evet.
Evet.
P A C I S I E R.
Pacifier. Emzik olur mu ya?
Olmaz ya.
Pentagon. Press the correct key. P A Y P A O N E.
Payphone.
Oops.
Ankesörlü telefon olmaz ya.
Pentagon.
Evet.
Ankesörlü telefon diye bir geometrik şekil var.
Press E E N T A T O N.
Yok.
Excellent.
Jetonlu şeyi.
Nose.
Evet.
Evet.
N O S E. Good job.
Nose, burun.
Ocean.
Oku bakayım.
Okudum.
O S C A R.
Oscar.
Uh-oh.
En prestijli ödülü.
Ocean.
Evet.
Oku bakayım.
N O C A E.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Nokia olur mu ya?
Oops. Ocean.
Nokae. Nokae.
Press O C E A N.
Nokae. Oku nok. Nokae.
Excellent.
Nokia olmaz.
Giraffe.
Oku bakayım. Ne? Ne?
Press the correct key. P A N T A E R.
Panter olur mu ya?
Oops. Giraffe.
Siyah. Şey, siyah renkte bir tür
Press the correct key.
Evet.
büyük vahşi bir kedi.
Evet.
Bir, bir vahşi bir hayvan.
Evet.
Giraffe.
Oku bakayım.
Press the correct P E N G E R N.
Oku bakayım. Oku bakayım.
<coughs> Penguin.
Oops.
Olmaz.
Giraffe.
Penguen.
Evet.
Son hakkın.
Press G I R A F E.
Son hakkın. Giraffe.
That's great.
Zürafa.
Owl.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Press the correct key.
Oku bakayım.
O I L.
Oil ne olacaksın ya?
Uh-oh. Owl.
Babacım.
Owl.
Oku, oku bakayım.
A B C.
E, B, C, D, E, F.
Oops. Owl.
Devam.
Press the correct key.
Olmaz. Owl.
Evet.
O double L. Excellent.
<laughs>
Egg.
Bak. Elk olmaz ya.
Press the correct E L K.
Elk de olmaz.
Uh-oh.
Kanada geyiği.
Egg.
Kanada geyiği. Babacım.
Press E E L.
Eel.
Oops.
Yılan balığı.
Egg.
Son hakkın. Son hakkın.
Press the E G O.
Ego ne olacak ya? Hem son hakkın diyorsun hem yanlış da diyorsun.
Oops. Mirror.
Mustafa Sandal'ın şarkısı.
Evet.
Press the correct key. M E T E
Baba.
Efendim.
A T N E
Magne yanlış söyledim.
A T N E T.
Magnet.
Magnet.
Uh-oh.
Mıknatıs.
Evet.
Mirror.
Mıknatıs.
M A Y S L Y.
Mayfly. Mayıs sineği.
Oops. Mirror.
Evet.
Evet.
Son hakkın.
N E T E O R.
Meteor olur mu olacaksın ya?
Uh-oh.
Mirror.
Olmaz ya. Evet ya.
Yard. Press Y A R E.
Oku bakayım. Oku bakayım. Yare.
Uh-oh.
Yare.
Yard.
Yani.